Günaydınlar dostlar. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç saat dokuzu dokuz geçe arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna bir haber geldi. Pay alım satım bildirimi ile ilgili. Bakalım bu sefer kim neymiş? Bir önceki Enka ile ilgiliydi arkadaşlar. Bu Lider Factoring. Bakalım ne yapmışlar? Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması pay alım satım bildirim olarak karşımıza çıkıyor. Haberi okuyalım. yirmi yedi Kasım'da gelmiş ama arkadaşlar yirmi dört Kasım'la ilgili bir işlem. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Lider Factoring A Ş payları ilgili olarak on lira ve on lira doksan sekiz T L fiyat aralığından iki milyon yedi yüz bin T L toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Lider Factoring A Ş'deki sermayesindeki paylarım yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde yirmi nokta otuz iki sınırına ulaşmıştır diyor. İşlemin detaylarına ilişkin bilgiler aşağıdaki tabloda vermiştir. Kim diyor? Jack Sukaz arkadaşlar. Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Murahhas üye arkadaşlar. Artık bu da satarsa gerisi ne yapar? Arkadaşlar elli dört milyon iki yüz seksen bir bin lotu varken şu aşamada elli bir milyon beş yüz seksen bir bin dört yüz yetmiş beş lotu kalmış gibi gözüküyor. yüzde yirmi bir nokta otuz dokuzdaki olan payı yüzde yirmi nokta otuz ikiye gerilemiş gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bakalım neler olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.